Hare Krishna, günaydın herkese. Şrimad Bhagavatam okumumuza başlamadan önce her gün olduğu gibi dualarımızı yapalım. Hoş geldiniz Ayşenur. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayam Udirayet. Fethetme aracının ta kendisi olan Şrimad Bhagavatam'ı okumadan önce kişi, Rabbin şahsı Narayana'ya, en yüce insan Nara Narayana Rishi'ye, öğrenme tanrıçası Sarasvati Anne'ye ve yazar Srila Vyasadeva'ya saygıyla hürmetlerini sunmalıdır. Nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati uttama shloke bhaktir bhavati naishtiki. Düzenli olarak Bhagavatam sınıflarına katılarak ve saf adanana hizmet ederek kalbe sıkıntı veren her şey neredeyse tümüyle yok olur. Ve transandantal şarkılarla övülen Tanrı'nın şahsına sevgi hizmeti kesin bir gerçek olarak pekişir. Hare Krishna. Hemen tekrar paylaşımımızı yapalım ve Şrimad Bhagavatam'ı okumaya başlayalım. Metin 14'te kalmıştık. Sayfa 259. Tato niyata kinchana yadvivakshata kirtaktirsha tat kirtarupa namapi na karhi jitkva picha dushtita matir labheta vatata naor ivaspadam. Çeviri. Görüş olarak Rab'den ayrı olan neyi anlatmayı arzularsanız arzulayın, nasıl dinlenecek yeri olmayan bir tekneyi rüzgar alt üst ederse, aynı şekilde o şeyde zihni alt üst etmek üzere farklı suretler, isimler ve sonuçlarla reaksiyona girecektir. Açıklama. Shri Vyasadeva, Vedik literatürlerdeki tüm anlatıların editörüdür. Böylelikle transandantal farkındalığı farklı şekillerde anlatır. Yani meyvesel faaliyetler, spekülatif bilgi, mistik güçler ve adanma hizmeti.
Hizmetine. Bunların dışında çeşitli Puranalar, farklı suret ve isimlerdeki bir sürü yarı tanrıya ibadeti tavsiye eder. Sonuç şudur ki, genelde insanlar zihinlerini Rabbin adanma hizmetinde nasıl sabitleştirecekleri konusunda şaşkındırlar. Benlik idrakinin gerçek yolunu bulma konusunda rahatsızdırlar. Srila Narada Deva, Vyasadeva'nın derlediği Vedik literatürlerdeki bu belli kusuru vurgular. Böylelikle her şeyi sadece Yüce Rab'le bağlantılı olarak anlatmayı vurgulamaya çabalar. Aslında Rab dışında var olan hiçbir şey yoktur. Rab farklı yayılımlarla tezahür eder. O tüm ağacın köküdür. O tüm bedenin midesidir. Nasıl ki mideyi doldurmak bedenin tüm kısımlarına enerji sağlarsa, köke su vermek de ağacı sulamanın doğru yöntemidir. Bu nedenle Srila Vyasadeva, Bhagavata Purana dışında hiçbir Purana derlememeliydi. Çünkü ondan en ufak bir sapma, benlik idraki açısından karmaşa yaratabilir. Eğer en ufak bir sapma bu tür bir karmaşa yaratabiliyorsa, düşünün ki Tanrı'nın şahsı mutlak gerçeğin dışındaki fikirlerin kasıtlı yayılımı neler yapabilir? Yarı tanrılara ibadet etmenin en kusurlu tarafı, Tanrı'nın şahsıyla ebedi ilişki içinde transandantal sevgiyle adanma hizmeti kanalıyla doğru yönü gösterebilen Bhagavatam'ın prensiplerinin gelişmesine zararlı olan birçok dini mezhebin ortaya çıkması ve bu sonucu yaratan panteizm, yani bütün varlıkların Tanrı olduğu görüşü kavramını ortaya çıkarmasıdır. Bu açıdan pırıl pırıl dönen rüzgarın alt üst ettiği tekne örneği uygundur. Panteistin dikkati dağılmış zihni, seçilen objenin dengesizliği nedeniyle asla benlik idrakinin kusursuzluğuna ulaşamaz. Metin 15. Jugupsitam dharma kirte nushasata svabhavaraktasya mahan vyatikrama yadvakyato dharma iti tarastito namanyate tasya nivaranam cana. Çeviri. Genelde insanlar doğal olarak keyif almaya meyillidirler ve sen de din adına onları bu konuda özendirdin. Doğrusu bu ayıp ve epey de akıl almazdır. Senin talimatlarınla yönlendirildikleri için din adına bu tür faaliyetleri kabul edecek ve yasaklara pek aldırış etmeyeceklerdir.
Açıklama: Srila Vyasadeva'nın Mahabharata ve diğer literatürlerde resmedildiği üzere denetim altına alınmış meyvesel faaliyet icraatı temelinde farklı Vedik literatürleri derlemesi burada Srila Narada tarafından kınanmaktadır. Yaşamlar boyu süren uzun maddi ilişkiler sonucunda insanlar uygulamada maddi enerjiye hükmetmeye çabalama hususundaki doğal eğilimlerini geliştirmişlerdir. İnsan yaşamının sorumlulukları hakkında hiçbir fikirleri yoktur. Yaşamın insan sureti yanıltıcı maddenin pençelerinden kurtulma şansıdır. Vedaların amacı eve, Tanrı'nın şahsına geri dönmektir. 8 milyon 400 bini bulan bir dizi yaşamla ruh göçü döngüsüne kapılmak, hükümlü, koşullu ruhlar için hapis hayatıdır. Yaşamın insan sureti bu hapis hayatından kurtulma şansıdır. Öyle ki insanların tek işi Rab ile kaybetmiş oldukları ilişkilerini yeniden kurmaktır. Bu şartlar altında kişi dini fonksiyonlar adı altında duyu tatmini planları yapmaya özendirilmemelidir. İnsan enerjisinin bu tür sapmaları yanlış yönlendirilmiş bir medeniyetle sonuçlanır. Srila Vyasadeva, Mahabharata ve diğer benzeri metinlerdeki Vedik açıklamaların otoritesidir. Ve onun bir çeşit duyu tatminini özendirmesi spiritüel ilerlemeye büyük engel oluşturur. Çünkü genelde insanlar onları maddi esaret içinde tutan maddi eylemlerden feragat etmeye yanaşmazlar. İnsan medeniyetinin belli bir aşamasında din adına bu tür maddi faaliyetlerin yagya kisvesi altında hayvan sunma gibi son derece yaygın olduğu bir dönemde Rab kendisini Buda olarak enkarne etti ve din adına hayvan sunularını durdurmak için Vedaların otoritesini yerdi. Bu Narada tarafından öngörülmüştü. Bu nedenle o bu tür literatürleri kınadı. Et yiyenler hala din adına yarı tanrı ya da tanrıçalar önünde hayvan sunuları yapmaya devam etmektedirler. Çünkü bazı Vedik literatürlerde bu tür denetim altına alınmış sunular tavsiye edilir. Bu tavsiyeler insanları et yemekten vazgeçirmek içindir. Ama zaman içinde bu tür dini faaliyetlerin amacı unutulur ve mezbahalar belirgin hale gelir. Bunun nedeni budala materyalist insanların Vedik ayinleri açıklayabilecek durumda olanları dinlemeyi umursamamasıdır. Vedalarda Yaşamın kusursuzluğunun asla çok çalışmakla, servet biriktirmekle veya nüfusu arttırmakla elde edilemeyeceği, aksine feragatle elde edilebileceği söylenir. Materyalist insanlar asla bu tür uyarıları umursamazlar. Onlara göre yaşamın sözde feragat sınıfı bazı bedensel kusurlar nedeniyle yaşamını kazanamayanlar veya aile yaşamında zenginliğe kavuşamayanlar içindir. Tabii ki Mahabharata gibi tarih kitaplarında maddi konularla birlikte transandantal konular da vardır. Bhagavad Gita, Mahabharata'nın içindedir. Mahabharata'nın amacı Bhagavad Gita'nın nihai talimatlarıyla doruğa varır. Kişi tüm diğer meşgalelerden vazgeçmeli ve kendisini yalnızca ve tümüyle Rab Shri Krishna'nın lotus ayaklarına teslim olmaya adamalıdır. Ama materyalist eğilimleri olan insanlar Mahabharata'da bahsi geçen politika, ekonomi ve yardımsever faaliyetlere ana konuya yani Bhagavad Gita'ya duyduklarından daha çok çekim duyarlar. Vyasadeva'nın bu ödün veren ruhu ona insan yaşamının temel gereksiniminin Rab ile ebedi ilişkinin farkındalığına varıp böylelikle gecikmeden ona teslim olmak olduğunu direkt olarak ilan etmesini tavsiye eden Narada tarafından kınanmaktadır. Belli bir hastalığa yakalanmış olan hasta daima kendisine yasaklanan yiyecekleri kabul etmeye eğilimlidir. Uzman doktor hastasına almaması gerekenleri kısmen alması konusunda taviz vermez. Bhagavad Gita'da meyvesel faaliyet işlerine bağlı olan bir kişinin işini yapmaktan alıkonmaması gerektiği de söylenir. Çünkü zamanla bu kişi benlik idraki konumuna yükseltilebilir. Bu bazen spiritüel farkındalığı olmayan kuru, empirik felsefeciler için geçerli olabilir. Ama adanma hizmeti çizgisinde olanlara asla bu tavsiye verilmemelidir. Metin 16. Vichakshano siyarhati vediutum vipor ananta parasya nivritita sukam pravarta manasya gunayir anatmanas tato bhavan darshaya chestitam vipo.
Çeviri. Yüce Rab sınırsızdır. Ancak maddi mutluluk faaliyetlerinden elini çekmiş olan son derece uzman bir şahsiyet bu spiritüel değerler bilgisini anlamaya hak kazanır. Bu nedenle maddi bağlılıklar nedeniyle o kadar iyi durumda olmayanlara transandantal farkındalık yöntemleri Yüce Rabbin transandantal faaliyetlerinin betimlemesi kanalıyla senin tarafından gösterilmelidir. Açıklama. Teolojik bilim özellikle Rabbin transandantal doğası ile ilgilendiğinde zor bir konudur. Maddi faaliyetleri fazlasıyla bağlı insanların anlayabileceği bir konu değildir. Sadece spiritüel bilgi kültürüyle maddi faaliyetlerden elini çekmiş olan çok uzman kişiler bu yüce bilimin çalışmalarına kabul edilebilirler. Bhagavad Gita'da yüzlerce ve binlerce insan arasında sadece bir tanesinin transandantal farkındalığa ulaşmayı hak ettiği açıkça söylenir. Ve binlerce bu tür transandantal farkındalığa varmış insan arasından sadece birkaç tanesi özellikle Rabbin şahsıyla ilgilenen teolojik bilimi anlayabilir. Shri Vyasadeva'nın kendisi bu bilimde usta bir şahsiyettir ve maddi keyif almaya bağlı değildir. Bu nedenle bunu anlatacak doğru kişidir ve Vyasadeva'nın oğlu Shukadev Goswami de onu alacak doğru kişidir. Śrimad Bhagavatam en üst teolojik bilimdir. Bu nedenle konuyla ilgisi olmayanlar üzerinde ilaç etkisi yapabilir. Rabbin transandantal faaliyetlerini içerdiği için Rab ile bu literatür arasında fark yoktur. Böylelikle konuyla ilgisi olmayanlar da Rabbin faaliyetlerinin anlatısını dinleyebilirler. Bu münasebetle Rab ile ilişki kurabilirler ve zamanla maddi hastalıklardan arınabilirler. Kıdemli adananlar belli zaman ve şartlara göre adanan olmayanları değiştirecek yeni yol ve yöntemler keşfedebilirler. Adanma hizmeti dinamik bir faaliyettir ve kıdemli adananlar bu bilgileri materyalist nüfusun donuk beyinlerine sokmanın yaratıcı yöntemlerini bulabilirler. Adananların Rabbe hizmet için bu tür transandantal faaliyetleri materyalist insanların ahmak topluluğuna yeni bir yaşam düzeni getirebilir. Rab Shri Chaitanya Mahaprabhu ve onun ardından gelen takipçileri bu bağlantıda ustaca bir beceri sergilediler. Kişi aynı metodu takip ederek bu kavga çağının materyalist insanlarını barışçıl bir yaşam ve transandantal farkındalık konusunda düzene sokabilir.
Metin 17. Tyaktva sva dharmam charana bhujam harer bhajan apakvotha patettato yadi yatrakva vabhadram abut amushya kim ka kovarta apto bhajatam svadharmatah. Çeviri. Rabbin adanma hizmetiyle meşgul olmak için mesleki uğraşından vazgeçen kişi, olgunluk aşamasına gelmeden bazen düşebilir. Buna rağmen başarısız olma olasılığı yoktur. Diğer taraftan mesleki hizmetlere tümüyle bağlı adanan olmayan biri hiçbir şey kazanmaz. Açıklama. İnsanlığın görevleri söz konusu olduğunda sayısız görev vardır. Herkes sadece ebeveynlerine, aile bireylerine, topluma, ülkesine, insanlığa, diğer canlı varlıklara, yarı tanrılara ve diğer kişilere değil, aynı zamanda büyük filozoflara, şairlere, bilim adamlarına da vicdanen borçludur. Kutsal metinlerde kişinin tüm bu görevleri bırakıp Rabbin hizmetine teslim olması emredilir. Öyle ki eğer biri bunu yapar ve Rabbe adanma hizmetini yerine getirirken başarılı olursa bu gayet iyidir. Ama bazen kişi geçici heveslerle Rabbin adanma hizmetine teslim olur ve pek çok farklı nedenden dolayı uzun vadede istenmeyen ilişkiler nedeniyle hizmet yolundan uzaklaşır. Bunun tarihçelerde pek çok örneği vardır. Bharata Maharaj bir erkek geyiğe olan bağlılığı nedeniyle erkek geyik olarak doğmak zorunda kaldı. Ölürken bu erkek geyiği düşünüyordu. Öyle ki bir sonraki doğumunda bir önceki doğumunu hatırlayan erkek bir geyik oldu. Benzer şekilde Chitra Ketu da Shiva'nın ayaklarında işlediği kabahatler nedeniyle düştü. Ama tüm bunlara karşın düşme olasılığı bile burada vurgu, pardon. Ama tüm bunlara karşın düşme olasılığı olsa bile burada vurgu Rabbin lotus ayaklarına sığınma hususundadır. Çünkü kişi buyurulan adanma hizmeti görevlerinden düşse bile Rabbin lotus ayaklarını unutmayacaktır. Bir kez Rabbin adanma hizmetiyle meşgul olundu mu kişi her şartta bu hizmete devam eder.
Bhagavad Gita'da az miktardaki adanma hizmetinin bile kişiyi en tehlikeli durumlardan kurtaracağı söylenir. Tarihte bu tür pek çok örnek vardır. Ajamila bunlardan biridir. Yaşamının başlangıcında Ajamila bir adanandı ama gençliğinde düştü. Yine de sonunda Rab tarafından kurtarıldı. Hare Krishna. Metin 18'den devam edeceğiz pazartesi günü. Biliyorsunuz 4 gün okuma yapıyorum. Pazartesi günü Metin 18 sayfa 266'dan devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve dinlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi bir hafta sonu diliyorum hepinize. Görüşmek üzere. Hare Krishna.